Toksik Gündem Podcast sunar.
Merhaba. Bugün senle İzmir'e uzanıyoruz. Sıcak bir gündem maddesi var çünkü. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'la DİSK'e bağlı Genel İş Sendikası, biliyorsun toplu iş sözleşmesi görüşmeleri oluyor çalışanlar için.
Evet, T İ S görüşmeleri.
Aynen TİS. İşte o görüşmeler e, biraz tıkanmış anlaşılan ve şehirde bir grev durumu söz konusu. Elimizde de Demokrat Gündem'de çıkan Başkan Tugay'ın bayağı net açıklamaları var.
Evet, okudum o haberi.
Hadi gel bu açıklamalara biraz daha yakından bakalım. Ne demek istemiş, ne olmuş, ee, anlamaya çalışalım. Ne dersin, şöyle bir masaya yatıralım mı konuyu?
Olur tabii, bakalım. Demokrat Gündem'deki habere göre Başkan Tugay, hani bu müzakerelerdeki tıkanıklık ve sendikanın tutumuyla ilgili bayağı önemli şeyler söylemiş. Özellikle de grevin bitmesi gerektiğine dair çok net bir çağrısı var.
Tam olarak ne diyor peki başkan? Yani Demokrat Gündem'deki o ifadelere göre bu gerginliğin hani fitilini ateşleyen ne olmuş?
Şöyle diyor Başkan Tugay, belediye olarak biz T İ S görüşmelerinde uzlaşmak için gereken özveriyi, çabayı gösterdik. Hatta e, şartları son sınırına kadar zorladık diyor. Yani biz elimizden geleni yaptık demeye getiriyor.
Anladım, son sınıra kadar zorladık diyor.
Evet ama diyor karşı tarafta, yani sendika yönetiminde bir uzlaşmaz tutum görüyorum. Bunu ifade ediyor. Yani anlaşmaya yanaşmıyorlar diyor açıkçası.
Hmm, uzlaşmaz tutum. Bu biraz ağır bir ifade sanki. Yani daha e, spesifik bir eleştirisi var mı? Neyi kastediyor tam olarak?
Var var, daha da açıyor konuyu. Demokrat Gündem'deki habere göre Tugay, sendika yöneticilerinin bir yandan işçilere ve basına, yani kamuoyuna yanlış bilgiler aktardığını söylüyor.
Yanlış bilgi aktarmak mı?
Masada anlaşmıyorlar hem de dışarıda durumu farklı lanse edip eylem yapıyorlar gibi bir eleştirisi var.
Anladım anladım. Yani hem masadaki duruşu hem de dışarıdaki eylemleri eleştiriyor. Peki çözüm önerisine Başkan Tugay'ın, Demokrat Gündem'deki o çağrısı çok netti sanırım, değil mi?
Evet, çok net. Doğrudan diyor ki sendika uzlaşması tutumundan vazgeçmeli, bu grev bitmeli. Bu kadar. Ee, tabii grevin kentteki hizmetleri, özellikle ulaşımı falan aksattığını da düşünmek lazım.
Tabii canım, hayat duruyor resmen.
İşte o yüzden başkanın önceliği hizmetlerin devamı. Bir de önemli bir şey daha eklemiş. Belediyenin sunduğu teklifin detaylarını yakında kamuoyuyla paylaşacakmış. Bu da ilginç bir adım. Şeffaflık vurgusu yapıyor.
Evet, bu önemli bir nokta. Peki sen nasıl görüyorsun bu durumu? Yani belediye gerçekten elinden geleni yapmış olabilir mi sence? Nasıl aşılır bu çıkmaz?
Şimdi Demokrat gündemdeki bilgilere bakarak konuşursak Başkan Tugay'ın mesajı açık. Biz fedakarlık yaptık, uzlaşmaya çalıştık ama sendika e, hem yanaşmıyor hem de yanlış bilgi yayıyor gibi bir algı oluşturmaya çalışıyor ve grevin bitmesini istiyor. Teklif detaylarını açıklayacak olması da işin rengini değiştirebilir tabii.
Evet, kamuoyu baskısı yaratabilir belki.
Aynen öyle. Müzakerelerin seyri açısından kritik olabilir bu.
Evet, Başkan Tugay'ın demokrat gündemdeki duruşu bayağı net ve iddialı görünüyor. Peki, tüm bunları dinledikten sonra sana şunu sormak istiyorum sevgili dinleyici. Bak şimdi, bir yanda belediyenin artık yapacak bir şey kalmadı, son sınır bu dediği bir teklif var. Diğer yanda da çalışanların haklı ya da haksız ama sonuçta talepleri ve sendikanın bir stratejisi var. Sence böyle gergin durumlarda belediye başkanının çıkıp teklifimizin detayları budur demesi, kamuoyu algısını ve sonuçta masadaki pazarlığı ne kadar etkiler? Yani bu şeffaflık hamlesi dengeyi kimin lehine değiştirir? Bu konu üzerine biraz kafa yormaya ne dersin?